Kabul etmiyorum abi.
Tamam, kabul etme.
Bir tanesini yazacaksın. Ben sakinim.
Bak sakin ol. O el hareketlerini bir bırak.
Ben sakinim.
Çocuğu yedi sekiz yaşında çocuğu dışarıya çıkarmışsın.
Çocuk benim, ölürse benim çocuğum. Sana ne oluyor?
Kahramanmaraşlı bir baba uyarıları dikkate almadı. on yaşındaki oğluyla sokağa çıktı. Trabzon Bulvarında uygulama yapan polis ekipleri anne ve babaya üç yüz doksan ikişer lira ceza yazdı. Ceza yiyen babanın söyledikleri ise pes artık dedirtti.
Nerede oturuyorsunuz?
Orman
Orman Dairesinde. Orman Dairesi'nde oturuyorsunuz. Kaç yaşında bu çocuk? on yaşında. Bir kimliğinizi alalım. Sizin de kimliğinizi alalım beyefendi.
Abi yalnız koyamadım evde. Hemen geri çıkacağım.
Hayır.
Çamaşır aldım çocuğa.
Hayır. Bakın altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altı çocukların, büyüklerin sokağa çıkması kesinlikle yasak.
Bir bağırmayın.
İkinci bir kelimeye kadar sakindim gördüyseniz.
Bağırmayın. Bir sakin olun.
Kabul etmiyorum abi.
Tamam, kabul etme.
Bir tanesini yazacaksın. Ben sakinim.
Bak sakin ol. O el hareketlerini bir bırak.
Ben sakinim.
Çocuğu yedi sekiz yaşında çocuğu dışarıya çıkarmışsın.
Çocuk benim, ölürse benim çocuğum. Sana ne oluyor? Abi lütfen bak, sinirlerimi zorlamadan cezanızı yazdınız, kabullendim. Alın gideyim. Bir tanesi yeter. İkinci bir cezayı yazarsanız sıkıntı çıkarırım burada. Bir boş yere yani ses tonumuzu yükseltip de ses tonumuzu yükseltip de birbirimizi.
Ne yaparsın söyle bakalım.
Abi ses tonumu yükselterekten rezil oluyoruz burada. Yaptığım sıkıntı bu.
Ne yaparsın söyle diyorum. Ne de
Ses tonumu yükseltiyorum bak farkındaysan.
Rezil oluyorsun.
İşte ben de onun için diyorum fazla rezil olmadan cezamızı alalım gidelim diyorum.
Sakin ol.